Olabilirdi. Herkes ya katil ya da şerifti. Naruto. Kim katil lan? Vallahi şimdiden getir ama. Vallahi şimdiden getir ama. Ama yedirtirim. Kim bu lan? Kimdi? Ne takip ediyorsun lan? Vallahi sıkarım. Görürsün. Oğlum herkes yanımda dolanıyor ya. Ya ne takip ediyorsun? Vallahi katil. Vallahi kaç kaç kaç. Dur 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 kanka, çekil çekil. Dur. Çekilin şerife edin, çekilin. Çekilin beyler. Yes be. Şerif olarak ikinci günümde görev başarılı. Görev başarılı. Mission complete.